Mami Y T kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çoğu kişinin merak ettiği ama üşenip de araştırmadığı Shorts Beta'yı anlatacağım. Hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atmayı ve bildirim zilini açarsanız gelecek olan videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak InShot'a giriyoruz. Burada maksimum elli dokuz saniyelik bir video seçiyoruz. Seçtikten sonra sol alt köşede tuval bölümüne giriyoruz. Ve biraz sağa geldikten sonra dokuza on altılık bir boyut var. Bunu seçiyoruz. Ve tik işaretine basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra video kaydediyoruz. Bu arada arkadaşlar, Shorts Beta adı üstünde beta olduğu için kimse tarafından pek fazla kullanılmıyor. Siz bunu kanalınıza uygularsanız kanalınız hızlı bir şekilde e, gelişmeye başlar. Bunu da söylemiş olalım. Neyse, şimdi videomuza geçelim tekrardan. Video yüklendikten sonra YouTube'a giriyoruz. Ve buradan video yükle diyoruz. Biraz önce kaydettiğimiz videoyu buraya alıyoruz arkadaşlar. Buradaki ayarları siz daha sonra yapabilirsiniz. Başlık verebilirsiniz. Açıklama ekleyebilirsiniz. Ben bunları şimdi geçeceğim. Daha sonra sonraki deyip burada iki seçenek geldi arkadaşlar. Evet çocuklara özel, hayır çocuklara özel değil. Evet çocuklara özel seçeneğini seçerseniz arkadaşlar bunu sadece çocuklar görebilecek. Hayır çocuklara özel değil seçerseniz bunu herkes görecek arkadaşlar. Daha sonra hayır çocuklara özel değil seçiyoruz ve yükle diyoruz arkadaşlar. Videomuz kısa bir şekilde hemen iniyor. Video YouTube'a yüklendikten sonra kısa bir şekilde Shorts Beta olarak gözükecek arkadaşlar. Şu şekilde gözükecek. Gördüğünüz gibi bunun gibi gözükecek arkadaşlar. Siz bunu kanalınıza uygularsanız hızlı bir şekilde gelişme ihtimaliniz çok yüksek. Bunu da söyleyeyim tekrardan. Videomuz yüklendi arkadaşlar. Daha sonra kanalımıza geliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biraz daha önce yüklediğimiz video buraya beta olarak geldi. Videom bu kadardı arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.